Mütevatir hadisler İmam Suyuti No 60. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh diyor ki, Hişam bin Hakim bin Hizam El-Furkan suresini Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bana okuduğundan başka okuyuşla okuduğunu duydum. Bunun üzerine neredeyse acele edip başına bir şey getirecektim. Sonra oradan ayrılıp gitmesi için kendisine süre tanıdım. Daha sonra gidip ridasının iki yakasını topladım ve öylece Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanına getirdim. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu El-Furkan suresini senin bana okuduğun okuyuştan başka bir okuyuşla okuyor dedim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona oku dedi. O da kendisinden duyduğum sureyi okudu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle nazil oldu dedi. Sonra bana oku dedi. Ben de okudum. Bu kez benim okuyuşum da işte böyle nazil oldu dedi. Ardından şüphesiz ki bu Kur'an 7 harf üzerine inmiştir. Kolayınıza geleni okuyunuz dedi. Bu hadisin ravilerinin 24'e ulaşmıştır.